Günaydın. Herkese yeniden merhaba. Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ben İlkdoğu. Bir başka üniversite vlogu ile karşınızdayım. Şimdi uyandım. İlk önce dişlerimi fırçalayacağım. Bu sürekli kullandığım Migros'un diş macunu mükemmel dişlerimi beyazlatıyor. Bakar mısınız? Fark bence belli oluyordur. Çok seviyorum. Çok güzel beyazlatıyor. Neyse, daha sonra kahvaltıya gideceğim ama dizimde ödem oluşmuş birazcık. O yüzden çok ama çok ama çok dikkat etmem lazım yürürken ederken falan. Çünkü M R'ı cumartesi çektirdim ve bu haftaya geçirdikten sonraki hafta, öbür hafta yani doktora gidebilirim. Sağlıklı olmak çok istiyorum. Bakalım neler olacak, o zaman vlogumuz başladı. Hazırım, kahvaltıya inebilirim. Bugün annemin sözünü dinleyeceğim ve gün kurusu eriğim vardı. Kuru erik, iki tane ondan yanıma aldım. Bugün kahvaltıda erik yiyeceğim. Çünkü çok dengesiz besleniyorum bu ara. Ya o da işte ne bileyim. Bazen yemekleri yiyebiliyorum, bazen işte çiğ olduğunda falan bazen yiyemiyorum. O yüzden sıkıntı oluyor. Ben de bugün kuru erik yiyeceğim ki metabolizmam biraz daha düzene girsin diye. Hadi o zaman yemeğe gidelim. Yani kahvaltıya gidelim. Etütte ders çalışma keyfisi başlasın. Evet, şu anda hazırım. Şöyle bir kombin yaptım. Mor body, üstünde şöyle bir papatyalı kolye. Makyajım çok hafif, sadece bir rimel, ruj ve allığım var. Bu şekilde altımda şu şekilde bir pantolonum var. Şöyle görünüyor mu? Şu şekilde bir pantolon. Ve hadi şimdi artık çıkalım. Derse geç kalmayalım. Önce arkadaşımın yanına uğrayacağım. Onun saçlarını öreceğim. Ondan sonra da beraber derse gideceğiz. O zaman sonra görüşürüz. Tipime bak, tipim kaymış. <laughs> Dondum, dondum, dondum. Evet, uyandım, dişimi fırçaladım ve artık kahvaltıya gidebilirim. Hava bugün soğuk, birazcık da üşütmüşüm. O yüzden kendime dikkat etmem lazım. Sesim mesim de gördüğünüz gibi gitti zaten. Hadi o zaman yemek yemeye. Yoruldum ve yoruldum. Ama güzel bir şekilde notlarımı şöyle çıkarıyorum ama bayağı yoruldum.
Birazcık mola verelim. Bunu çok seviyorum. Beşinci haftanın Türk Dil Bilgisi notlarını da bu şekilde bitirmiş oldum. Bunu erken çıkarmamın sebebi ben normalde üçüncü haftadaydım. Ancak hocamız bugün soru soracakmış ama birazcık acıktım, biraz noodle yiyeceğim. Daha sonradan bunlara çalışacağım. Sonradan da zaten derse gideceğim. Şöyle görebilirsiniz. Valla şimdiden çalışıyorum çünkü kimse vizelerden kalmak istemez açıkçası. Ve ne soracağını bilmediklerimiz için, hani hocaların ne soracağını bilmediğimiz için o yüzden çok çalışmamız gerekiyor. Notlarım bu şekilde. Biraz önce demiştim acıktım diye. Tavuk aromalı şöyle bir noodle'ım vardı. Bardakta noodle'ım. Şimdi onu yapacağım. Şurada küçük kettle'ım var. Ben size daha önce sanırım kettle'ı göstermedim. Bu bizim kampüs çarşıda satılıyor ve fiyatı yirmi lira. Bunun büyük boyları falan da var. Ben bunu çok beğendim. Hatta Allah nasip ederse eve giderken kız kardeşime de almak istiyorum. O da eminim çok sevecektir. Şimdi bununla birazcık noodle yapalım ve yanına da birazcık film açacağım. Çünkü çok acıktım, itiraf edeyim. Birazcık da maalesef sesim e, tuhaf. O yüzden sıcak bir şey yemem lazım. Aklıma da bir tek noodle geldi. Şöyle size de göstereyim. Çalışması çok basit. İçine suyu koyuyorsunuz istediğiniz kadar. Bu yeter diye düşünüyorum. Şurada hemen yatağımın yanındaki fişi alıyorum. Ama şu an takamadım. Benim fişim biraz gıcık biliyor musunuz? Yani tam olmuyor. İşte bu sesi duyduğunuz an kettle'ımız çalışıyor demektir. Birazcık sesim de kısık, itiraf edeyim biraz üşüttüm. Havalar gerçekten artık soğumaya başladı. Şu an mesela ayın kaçı bugün biliyor musunuz? Bakıyorum hemen. Bir saniye, şu an mesela üç Kasım Perşembe gündeyiz. Dün e, dersten geldiğimde hava çok soğuktu. Ondan önceki gün zaten büyük ihtimalle soğuk kaptım. İnanılmaz derecede gerçekten soğumaya başladı ve ben alışık değilim bu tarz havalara. Ben sıcağın göbeğinden <laughs> geldiğim için bu tarz soğuk havalara alışık olmadığım için biraz üşütmüş olabilirim. Sesimden de belli oluyordur zaten. Ama olsun, yine de size vlog çekeceğim. Umarım seviyorsunuzdur üniversite vloglarımı. Ben çok severek, beğenerek ve keyifle çekiyorum. Umarım siz de severek ve beğenerek izliyorsunuzdur. Çok acıktım. Şimdi birazcık noodle hazırlayalım. Güzel. Onun haricinde işte ne diyelim? Sohbet edelim birazcık sizinle hazır kimse yokken. <laughs> Daha rahat oluyor çünkü bu şekildeyken. İşte derslerimi çalışıyorum. Elimden gelince hepsinden not çıkarmaya çalışıyorum. Ee, tabii bir iki gündür bu halsizlik var üzerimde.
O yüzden çok çıkaramıyorum. Ama elimden geldiğince de çıkarmaya çalışıyorum notlarımı. Çünkü son hafta zorlanmak istemiyorum. Ee, vizeden iyi bir not istiyorum. Yani iyi bir not almam lazım. Almalıyım yani. Buraya gelmem hiç kolay olmadı. Hepiniz bunu çok iyi biliyorsunuz. Nice badireler, nice mücadeleler, nice seneler, nice yaşlar atlatıp buraya kadar geldiysem bunun karşılığını kendime vermem lazım. Kendime verdiğim bir söz var. Elimden geldiğince başarılı olmak istiyorum bölümümde. O yüzden çok çalışmam lazım. Kettle kaynıyor. Hadi noodle'ımızı yapalım. Suyumuz fokur fokur kaynıyor. Şimdi noodle'ı da açtım. O zaman artık yemek yiyelim. K Y K'da sıcak öğrenci menüsü. Video çekeyim derken yandım, inanmıyorum. Neyse, Allah'tan yer makineye atacaktım kıyafetleri. Şöyle K Y K'da sıcak noodle efendim. Acılı bir noodle yaptım kendime. Ee, çorba kasem olsa da aslında çorba yapacaktım. Hazır çorbam vardı yanımda, böyle küçük paketler oluyor ya. Ama e, şey e, çorba kasem olmadığı için yapamadım. Onu ancak çarşıya gidince yapabilirim. Çarşıda büyük ihtimalle haftaya çıkarım diye düşünüyorum doktor randevum için. Ortopediden randevu aldım çünkü. Neyse, ben daha fazla yanmadan noodle'ımı yiyeyim. Sonra tekrardan görüşürüz. <laughs> Komik oldu bayağı. Hazırım şu anda. Makyajım turkuaz ve pembe tonlarında. İçinde zaten turkuaz hırkam var. Bugün böyle rengarenk, ışıl ışıl, cıvıl cıvıl olmak istedim. Her ne kadar bir tık kendimi kötü hissetsem de kızlar, sizlere buradan bir fikir olsun. Kendi gücünüzü ancak siz belirlersiniz. Ve o yüzden bugün birazcık güçlü ve renkli görünmek için böyle bir kombin yaptım. O zaman hadi o zaman dersimize geçelim. Bugünkü ne dersim var? Bugün Türk Dil Bilgisi dersim var. Hadi o zaman görüşürüz.
Take me in the smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, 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 in the dead of the night, let the darkness take control.
Çok şanslısınız. Sanırım hafta sonu video yetişecek gibi duruyor. Şu anda kargom gelmiş. Hadi gelin birlikte kargomuzu alalım. Çok heyecanlı bu sizin şansınız. Hafta sonuna yetiştireceğim. Hafta sonu pazara yetiştireceğim bu videoyu.
Let the darkness take control.